Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynamayacağız. Arkadaşlar Brawl Stars'ta böyle bir oynayış yok ya. Brawl Stars'ta böyle bir oynayış yok. Maçı iyi izleyin arkadaşlar. Maçı çok iyi izleyin. Arkadaşlar şöyle rahatsız etmeye alalım. Savaş günlüğüne girelim. İkinci maç e, arkadaşlar çok iyiydi. Hatta izleyin, ben susuyorum. Böyle başlıyor maç. Kermel Primo benim arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. E, Pro'da benim arkadaşım. Carl e, o değil. Yani o benim arkadaşım değil. Susu'da susacağım susacağım demiştim ama susmadım. Neyse. Evet arkadaşlar, Berke şu an atıyor. Pardon, orada atamadıydı. Ee, karşı takım gidiyor şu an. iki bir yine bitmişti maç. Tamam, o golü attılar ama ondan sonra yeniyoruz biz. Arkadaşlar merak etmeyin. Çok iyi bir gol atıyorum ben şu an. Ama tabii o en son gol. Ee, şu an uzatmalara kalıyor maç. Ondan sonra atıyoruz. Hatta burada burada da atıyorum. Aynen bunu, bu, bunu da atıyorum. Ve ben iki tane gol atıyorum arkadaşlar. Ve e, son golü uzatmalarda göreceğiz. En iyi gol o şu an arkadaşlar attığım. Berke burada bana pas atmıştı ama arkamdan geçmişti. Berke'yi bilirsiniz arkadaşlar zaten. Bizim takım iyiydi. Çok güzel oynamıştık arkadaşlar. Ben tuttum orada. Şu an izliyorsunuz. Otomatik izliyor şu an. Köşeye vurmaya çalışmıştım orada arkadaşlar ama maalesef olmadı. Arkadaşlar e, ben Brawl Pass'ı elli bire kadar biriktiriyorum şu an. Tabi elli birde değilim. Arkadaşlar şey e, işte elli bire kadar elli birde mega kutu var. E, ondan sonra elli bire biriktirince arkadaşlar şey açacağım. E, kutu açılımı çekeceğim arkadaşlar.
Gol olmadı orada. Çok iyiydi. Berke'ye attım. Şu an gidiyoruz. Arkadaşlar beklenen gol geldi. Bak vuruyorum. Gol. Gördünüz mü? Burada yani Berke ile konuşuyorduk biz beraber. Aramıştık hatta birbirimizi. Yani delirdik. Nasıl gol oldu diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Pass böyle. elli bire kadar biriktirince mega kutu açacağım arkadaşlar. Onun da e, kutu açılımı videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yani böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, e, yani güzel maçların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.